Birçok Avrupa ülkesinde bugün itibariyle transferde son güne girmiş bulunmaktayız. Ülkemiz adına ise bir haftadan biraz daha uzun bir süre var. Az gibi görünen bu süre aslında takımlarımız için son derece önemli. Özellikle beş büyük ligde gözden çıkarılan ama bizim takımlarımızda iş yapabilecek oyuncuların takım aradığı vakitlere girdik. Bunu sadece dört büyükler için düşünmeyin. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Anadolu takımları da bu süreçte maksimum verimi almaya çalışacaklardır. Bu sürecin önemiyle alakalı girizgahı yaptığımıza göre artık transfer haberlerimize başlayabiliriz. Haberlerimize geçmeden önce sadece birkaç saniyenizi alacak şekilde kanalımıza abone olur ve videoyu beğenirseniz motivasyon anlamında bizim için süper olur. Keyifli seyirler. Ocak ayı boyunca takımdan ayrılacağını ve Avrupa'dan bir takıma imza atacağını konuştuğumuz Karim Benzema takımında kaldı. Aslında Arabistan kültürüne ayak uyduramadığı için ayrılmak istiyordu ama kulübü ayrılmasına izin vermedi. Mbappe'nin gelecekteki takımıyla alakalı da herhangi bir bilgimiz henüz bulunmuyor. Ancak La Liga Başkanı Javier Tebas, Mbappe'nin yaz aylarında Real'e katılabileceğini söylüyor. Mbappe'nin Real'e gelme ihtimali oldukça fazla, yüzde elliden fazla olduğunu söyleyebilirim. Bu sadece benim fikrim, elbette Real'e bağlı. Görüşecekler. Bundesliga'da Harry Kane ile gol krallığı yarışı veren Serhou Guirassy takımında kaldı. Yaz transfer dönemi için Bayern Münih, Dortmund, Manchester United, Newcastle, Atletico Madrid ve A C Milan yirmi milyon euroluk serbest kalma bedelini kullanmayı düşünüyorlar. Roma'dan ayrılan Jose Mourinho henüz hiçbir takıma imza atmadı. Arabistan takımı Al-Shabaab'la görüştü ama olumsuz sonuçlandı. Avrupa basınına göre Mourinho'nun hedefi yeniden Manchester United'ın başına geçmek. Manchester yönetimine yeni bir hissedarın katılmasıyla oluşan yeni düzende başarılı olabileceğine inanıyor. Türk asıllı İsveç doğumlu genç oyuncu İshak Vural, İtalyan takımı Frosinone ile transfer görüşmelerinde bulunuyor. Bir zamanlar Fenerbahçe forması da giymişti ama önce kiralık olarak daha sonra bonservisiyle İsveç takımı Hammarby'ye verildi. Bu sezon birçok yıldızıyla yollarını ayıran Adana Demirspor, Benjamin Stambouli ile de yollarını ayıracak. Avrupa'da transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kaldı. Tekrar döneceğini sanmıyorum. Ligimizden bir takımla anlaşacaktır. Paris Saint-Germain özellikle Beşiktaş başta olmak üzere zaman zaman ligimizin takımlarına yazılan Hugo Ekitike'yi kiralayabileceği bir takım arıyor. Avrupa'dan bir takıma kiralanmazsa ligimiz adına son dakikalarda fırsat transferi olabilir. Atletico'ya transfer olacağı konuşulan ve her konuda anlaşmaya varılan Moise Kean transferi de oyuncunun sağlık kontrolünde sorun çıkmasının ardından iptal oldu. Şu anda bir sakatlığı bulunuyor ama fark etmez. İlla ki takımlarımıza yazılacaktır. Galatasaray adına en çok merak edilen konulardan bir tanesi de sağ ve sol bek transferleri. Sağ bek için Mehmet Zeki Çelik'in menajeriyle görüşüldü ve oyuncunun durumu hakkında bilgi alındı. Zeki Çelik'i isteyen diğer takım da Marsilya'ydı. Eğer alabilirlerse Jonathan Clauss'la yollarını ayıracaklar. Bu durumda Clauss'u Galatasaray'ın alma ihtimali doğabilir. Tecrübeli oyuncu için altı milyon euroluk bir beklentileri var. Galatasaray'ın Lorenz Assignon işine bakacak olursak da beklenti ciddi seviyelerde aşağı çekilmişti. Ancak Başkan Dursun Özbek bek transferi için para harcanmasını istemedi. Satın alma opsiyonunu kiralayalım diyor. Kulübü de satın alma opsiyonlu bir şekilde vermedi. Opsiyonsuz kiralama konusunda anlaşmaya varıldı. Oyuncuyla da yarım yıllık dört yüz elli bin euroya anlaşıldı. Transfer bitirildi. Sizin bu videoyu izlediğiniz saatlerde İstanbul'a gelmiş olacaktır. Assignon Galatasaray'da ama bunun dışında yerli ya da yabancı bir sağ bek oyuncusu transfer edilir mi şu anlık bilemiyoruz. Aynı şekilde sol beke düşünülen Rıdvan Yılmaz için de beklenti dört milyon euroya inmişti ama Galatasaray satın alma opsiyonlu kiralama yönteminde hala diretiyor. Rangers yönetimi de zorunlu opsiyonlu kiralayın ya da bonservisini alın diyor.
Diğer türlü vermiyorlar. Devre arasında sağ beke geçici olarak Leo Dubois'ın yeniden çağrılmasını da sık sık konuşmuştuk. Oyuncu yeniden Galatasaray'a dönme konusunda son derece istekliydi ama Başakşehir yönetimi göndermek için para talep etti. Bu para aşağı yukarı bir milyon euro civarındaydı. Başkanlar bu konuyu görüşüyorlar. Bir önceki videomda bahsettiğim üzere diğer bir aday da Nottingham Forest forması giyen Serge Aurier'di. Fil dişi sahilli oyuncu yıllık dört milyon euro talep ediyor. Yerel basınımıza göre Trabzonspor'da oyuncuyla ilgileniyor. İngiliz basınında Arsenal'den Cedric Soares'e iki buçuk yıllık sözleşme teklif edildiği yazılıyor ama bence bunlar menajer oyunları. Böyle bir teklifin yapılma ihtimali bayağı düşük. Sağ bek için düşünülen diğer bir isim ülkesinin takımlarından Cluj'da forma giyen Romanyalı sağ bek Cristian Manea. yirmi altı yaşındaki oyuncu sezon başında yaşadığı sakatlık sebebiyle yaklaşık üç ay futbol oynayamadı. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek. Sol bek için de Freiburg'dan Berkay Yılmaz'la anlaşmaya varıldı. Kulübüyle bonservis görüşmeleri devam ediyor. Yerli sol bek olarak diğer aday da Karagümrük'ün genç kaptanı Levent Mercan gündemdeydi. Kulübünün beklentisi açısından biraz pahalı bir oyuncu ama şu anda görüşmeler devam ediyor. Yabancı sol bek olarak da Lyon'dan Nicolas Tagliafico'ya teklif götürülmüştü ama oyuncu gelmeye sıcak bakmadı. Arsenal'in on dokuz yaşındaki sol beki Lino Sousa menajeri tarafından Galatasaray'a tavsiye edildi. Sözleşmesi sezon sonunda sona erdiği için bir milyon euro talep ediyorlar ve bu miktar biraz daha aşağı çekilebilir. Galatasaray'ın şu anlık düşündüğü bir oyuncu değil, alternatifler arasında son sıralarda bulunuyor. Galatasaray sağ bekini Bayern'e, sol bekini Roma'ya yollamıştı. İki bekinin yokluğunda kullandığı Barış Alper Yılmaz'ı da Lazio istiyor. Takımda bek kalmadı diye Okan Hoca Barış Alper'i bekte kullanıyordu, onu da almak istiyorlar. on artı beş milyon euroluk teklif geldi ama kabul görmedi. Galatasaray kanat bölgesi için daha önce takımlarımızın gündemine birçok kez gelen Roland Sallai ile ilgileniyor. yirmi altı yaşındaki Macar kanat oyuncusu şu ana kadar yirmi maçta altı gol iki asistlik performans sergiledi. Piyasa değeri ise on iki milyon euro. on numara bölgesine de Rennes forması giyen Blas için görüşmeler yapılıyor ama sezon başında on beş milyon euro yatırım yaptıkları bir oyuncuydu. Bu yüzden son derece doğal olarak beklentileri yüksek. Bakan bunun ayrılık ihtimalini anlatırken Real Betis'in kiralama teklifinin reddedildiğini söylemiştim. Bonservis olarak üç teklif etmişlerdi, üç buçuk milyon euroya kadar çıktılar. Yönetim beş milyon euro talep ediyor. Hakim Ziyech'i de Arabistan takımlarından Al-Shabaab istiyordu ama maaş konusunda anlaşmaya varılamadı. Şu anda Galatasaray'da kalacak gibi görünüyor ama başka bir takım talip olursa görüşmeler devam edecek. Yeterince forma şansı bulamayan Kazımcan Karataş'ı da Hırvatistan takımı Hajduk Split istiyor. Şartlarını sordular, eğer uygun olursa oyuncu da isterse sezon sonuna kadar kiralanacak. Performansı beğenilmemesine rağmen Avrupa dışından birçok talibi çıkan Tete için ülkesinin takımı Palmeiras sekiz milyon euro teklif etti. Oyuncu ülkesine dönmek istemiyor. Rusya ve Arabistan takımlarıyla da görüşmeler devam ediyor. Fenerbahçe orta sahaya Başakşehir'den Berkay Özcan'la ilgileniyor. Başakşehir bir miktar paranın yanı sıra Emre Mor ve Ryan Kent'i kiralık olarak istemişti. Ancak Emre Mor kiralık tercihini eski takımı Karagümrük'ten yana kullandı. Ryan Kent de aldığı yıllık ücretten dolayı takımdan ayrılmak istemiyor. Başakşehir'in istediği oyuncular dışında Zajc da kiralık olarak teklif edilebilir ama oyuncunun da gitmeye hiç niyeti yok. Bu durumda takas ihtimali zora giriyor. Başakşehir'in beş milyon euroluk bir bonservis beklentisi bulunuyor.
Stoper yokluğunda stoperde kullanılan Jayden Oosterwolde gösterdiği performansla birçok takımın dikkatini çekti. Hatta Everton, Napoli ve Inter resmi teklif yaptı. Gelen teklifler bonuslarla birlikte yirmi milyon euroya yakın ama Fenerbahçe göndermek istemiyor. Belirtmekte fayda var, yirmi milyon euro teklif geldiği söylenen haber yerel basınımıza ait. Yabancı basında böyle bir haber yok. Bu arada Oosterwolde'nin menajeri Jose Blackburn İtalya'da bir programa katıldı. Napoli ile görüştünüz mü sorusuna hayır, şu ana kadar Napoli ile herhangi bir görüşmemiz olmadı. Napoli'nin Jayden'la ilgilenip ilgilenmediğini bilmiyorum ama eğer teklif gelirse bu benim için de Jayden için de ilginç olur dedi. İtalyan basınından Sky Italia, Napoli'nin Ferdi için yirmi bir milyon euroyu gözden çıkardığını yazmış. Ama Avrupa'da transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kaldı ve bu kaynak dışında herhangi bir hareketlilik görünmüyor. Şu anda gideceğini sanmıyorum ancak yaz aylarında sık sık konuşacağımız konulardan biri olacaktır Ferdi konusu. Fenerbahçe'de sürekli bir yerli yedek forvet olayından bahsediyorduk. Sezon başında Karagümrük'e giden Serdar Dursun tekrar dönecek. Yabancı forvet olarak düşünülen Mateus Saldanha da ara transfer dönemi için biraz zor görünüyor. Saldanha şu an transfer konusu önceliğim değil dedi. İtalya ve İspanya'dan gelen teklifler hakkındaysa Serie A'da ya da La Liga'da oynamak her oyuncunun tabii ki hayalidir. Benim de öyle ancak ayrılık öncelik değil dedi. Transfer döneminin kapanmasına kısa bir süre kaldı ama Beşiktaş hala bir stoper transferini açıklamadı. Avrupa'da transfer dönemi kapanacağı için orada gözden çıkarılan ama takım bulamayan bir stoperi getirme planları var. Örneğin Chelsea'de pek fazla forma şansı bulamayan Malang Sarr için kiralama teklifi yapıldı. Eğer gün içerisinde kendisini Avrupa'dan bir takım bulamazsa Beşiktaş en ciddi adaylarından biri haline gelecek. Ayrıca Nottingham Forest'ın stoperi Joe Worrall için de şartların görüşüldüğünü söylemiştim ama beş milyon euro talep ettiler. Şu anda zor görünüyor. Bu arada aynı şekilde uzun bir zamandır görüşülen, hatta gelmek de isteyen Jamal Lascelles için de kulübü beş milyon euro talep etti. Sözleşmesinin bitimine altı ay kaldı. Hocası gitmesini istemediği için bu kadar miktar talep ediyorlar. Beşiktaş'ta Vincent Aboubakar'ın affedilme ihtimalinden bahsediyorduk. Milli takım kampından tekrar İstanbul'a döndü. Milli takımı sakat olduğunu açıklamıştı ama Beşiktaş Aboubakar'ın sakatlığının Kamerun milli takımının bildirdiği seviyenin daha üstünde olduğunu açıkladı. Brezilya basınındaki haberlere göre Beşiktaş, Sao Paulo'dan ayrılacak olan James Rodriguez için menajeriyle görüştü. Birkaç gün önce Trabzonspor'la adı geçtiğinde aynı şeyi söylemiştim. Bence uzak durmak lazım. Sezon başında Inter'e transfer olan Hollandalı oyuncu Davy Klaassen de menajeri tarafından Beşiktaş'a tavsiye edildi. İtalya'da pek fazla forma şansı bulamıyor. Hazır bir oyuncu değil ama fiziksel bir eksikliği yoksa denenebilir. Fransa birinci Lig takımlarından Clermont, Beşiktaş'tan Jackson Muleka'yı kadrosuna katmak istiyor. Teklifleri kiralama şeklinde ama yönetim daha önce Konyaspor'dan gelen kiralama teklifini reddetmişti. Bunun da kabul göreceğini sanmıyorum. Trabzonspor adına uzun zamandır beklediğimiz Abdülkadir Ömür Hull City transferi nihayet tamamlandı. Zorunlu satın alma opsiyonlu kiralık olarak gönderildi. Opsiyon iki buçuk milyon eurosu garanti olmak üzere bonuslarla birlikte beş buçuk milyon euroyu buluyor. Ayrıca sonraki satıştan yüzde elli de pay var. Hayırlı uğurlu olsun.
Bakasetas'ın ayrılığının ardından bir on numara transferi yapmak isteyen Trabzonspor, Philadelphia forması giyen Daniel Gazdag ile ilgileniyor. Kariyerinin en iyi dönemini geçiren yirmi yedi yaşındaki Macar oyuncu takımında önemli bir yere sahip ve on numaralı formayı da sırtında taşıyor. Bir önceki videomda Trabzonspor'un Sevilla'dan Rafa Mir'le ilgilendiğini söylemiştim. Oyuncuyla anlaşmaya varıldı. Sevilla ile de görüşmeler devam ediyor. Ancak bu transferde İspanya'nın diğer takımı Valencia'da devreye girdi. Santrafor için Roma'dan Belotti de gündeme gelmişti ama oyuncu Fiorentina'ya kiralandı. Daha önce İstanbul takımlarında gündemine gelen bir oyuncuydu. İtalya'dan ayrılmak istemiyor. Trabzonspor Ajaccio forması giyen yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu Tim Yabol Folcarelli'yi transfer etmek istiyor. bir seksen yedi boyundaki Fransız oyuncu bu yıl Fransa ikinci Liginde çıktığı yirmi bir maçta iki gol dört asistle oynuyor. Orta saha için diğer bir aday Marsilya forması giyen Pape Gueye. yirmi beş yaşındaki Senegalli futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Evet, bugünlük transfer iddialarımızın sonuna geldik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.